Ben İnek. Videomuza hoş geldiniz. Hepinizi davet ederiz. Evet, patlamış mısırlarınızı hazırlayın. Videoya geçiyoruz. Bu filmlerden daha güzel. Arkadaşlar okullar da açıldı ya. Hadi hep beraber sürü gibi okula gidelim. Gidiyoruz, gidiyoruz, ilerliyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, ilerliyoruz. İlerliyoruz, ilerliyoruz, gidiyoruz. Evet, okula vardık. Geçelim yerlerimize. Evet, birazdan öğretmen gelir. Aa, geç kaldım, geç kaldım, geç kaldım. Evet, geldim. Evet, çocuklar hoş geldiniz. Evet, dersimiz matematik. Tahtaya yazalım. Şşş. Selamünaleyküm, ne örüyorsunuz? Tahtaya şimdi yazacağım. Evet, size de soralım. Yorumlara yazmayı unutmayın cevabını. Evet çocuklar. on beş artı on dört kaç eder? Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. on beş artı on dört. Cevabını bulanlar yorumlara yazsın. Cevabını bulanlara kalp atacağım. Evet. Şimdi başlayalım. Evet. Şimdi dersimiz matematik değil mi? Şimdi toplamadayız. Evet. altı artı altı. Kaç eder? Öğretmenim, öğretmenim. Söyle bakalım at. on iki eder. Aferin. Hadi bir alkış yapın arkadaşlarınıza. Evet. Ben de Evet, ben de sana alkış yaparım. Öğretmenim, öğretmenim. Bana daha zor sorun. Ben daha zoru bilebiliyorum. Tamam, skapa taktiği. Sana daha zor soralım. Evet. kırk artı otuz üç kaç eder? Öğretmenim kırk artı otuz üç. Hmm, yirmi. on daha otuz eder öğretmenim. Yani kırk, on, kırk, otuz daha yetmiş, yetmiş üç eder öğretmenim. Aferin. Buldun yetmiş üç doğru. Oturabilirsin. Evet. Aa, zil çalıyor. Diriri, diriri, diriri. Evet, dersimize hazır olun. Bir dahaki ders sosyal bilgiler ve hayat bilgisi. Birler ve ikiler ve üçlere şey sosyal bil, iki, ay, hayat bilgisi, dörtlere sosyal bilgiler. Hadi gidin teneffüste top mu oynuyorsunuz? Parka mı gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Yapın. İyi, ben çıkıyorum. Öğretmenden sonra çıkın.
Oley, hadi çıkalım arkadaşlar, çıkalım. Hadi maça var mısınız?
Hayır.
Tamam, diğer takımın kaptanı kim? Ben bu takımın kaptanıyım.
Benim.
Tamam gel. Gel. Evet, gel yapalım.
Çizgide dursan.
Evet, aldım.
Verdim.
Aldım.
Verdim.
Aldım.
Verdim.
Aldım.
Verdim.
Yan çivi.
Çivi.
Aldım.
Yan çivi.
Aldım. Yes, ben aldım. Ben aldım. Evet, iyi oynayan birisini almam gerekiyor.
Kimi alıyorsun?
Eşek seni alayım. Eşek sen iyice oynuyorsun. Sarı eşek seni alayım. Öteki eşek kötü oynuyor.
Ben, ben de dikenli dinozoru seçiyorum.
Ya çekilir misin kardeşim bir önümden ya, geçeyim.
Ben de dikenli dinozoru seçiyorum.
At sen gel. Burası eşekler takımı. Lan takım başkanı benim. Çekil birazcık kenara. Hı.
Ben de Skabadaktili seçiyorum.
Ben de kaplanı seçiyorum.
Ben de T-Rex'i seçiyorum.
Hmm, ben de zebrayı seçiyorum. Ben, biz kazanacağız.
Ben de onu seçiyorum.
Tamam. Balık. Balıkçı. Ben de tabii ki de insan gibi olan tek cennet üç seksen seçsem mi yoksa ağaç adamı mı seçsem? Ağaç adam birazcık daha iyi oynuyor. O yüzden ağaç adamı seçiyorum. Hop hop, öyle izle izle boş geçmek olmaz kardeş. Bu videoları izliyorsan like atacaksın, abone olacaksın. Yoksa buraya bir yumruk atarım görürsün. Haydir haydir. Yaptın mı? Tamam. Yani çok kesmiyorum. Şimdi videomuza geçelim. Evet, geriye kaldı.
Evet, şimdi seçiyorum. Ben de sen gergedan, gergedanı seçtin mi?
Hepimiz yaptık ya la. Evet. Gergo bizden.
Ben de kutup ayısını seçiyorum.
Hmm. Ben de Galaksijinatörü seçiyorum. Uzaylı. Ben kazanı biz kazanacağız. Uzaylılar kazanır her zaman.
Ben de kediyi seçiyorum.
Ben de tek boynuzlu sarı kafayı seçiyorum. Like atıp abone oldun mu?
Ben de aslanı seçiyorum.
Bize de kaldı kadın.
Evet. Bizim takım böyle.
Bizim takım da böyle. Hadi takım yeneceğiz.
Tamam, maça gidelim.
Evet, yapalım maçı. Hadi biz kazanacağız.
Aa, zil çaldı. Hadi eve gidelim. Hurra!